Çapari sıfır yirmi üçe on iki köstek. yüz otuz gram kurşun. yüz elli gram çalışıyordum. Şimdi yüz otuza düşürdüm. Biraz hafifledim. Bu şekilde alıyorum gördüğünüz gibi. Kamış gayet güzel. Hibrit kamış. Ama atışı rahat, iyi. Tabi şu an bu takım bir kilo toplamda. Ben tabi diğer takımlarım dört yüz gram, beş yüz gram, beş yüz elli gram geliyor toplamda. O yüzden çok hafif takımlarla çalışmaya alıştığım için biraz yoruldum. Sarıyorum, şu an balık var. Gayet iyi. Bir yiyimlik alacağız. Fazla da yüklenmeyeceğiz. Evet. Şu an yavaş yavaş yine bir akıntı geldi. Ya bir tanesi intihar etti. Var var. <laughs> Samet. Bak. Dur sen oltayla bir deneyeyim dur. Bekle. Düzelt o zaman. İğneleri bak Sametciğim. Her seferinde düzelteceksin. O oltana bakacaksın. Kovada da kömür mü varmış ya? O ne öyle ya?
Şey var, tamamen şey yok.
Yakaladın ha?
Son dakikada yakaladım.
Şu kovayı bir yıkamadım be. Evet biraz var. Biraz doldu ama bekletmiyorum. Dip kötü çünkü burada. Evet geldiler. Hadi hadi. Evet.
Aferin.
Bekledim. Çektim yavaş yavaş.
Heh. Yakın at, bekle.
Şey oldu bir anda böyle bir şeye takıldı gibi oldu.
Heh.
Çektim yavaş yavaş bir anda bir tık etti böyle baktım ucuna.
Tamam.
Tık edince direkt çektim.
Tamam. Yavaş yavaş tık edince sarmaya başla. Tamam hadi git. Devam et.
Hadi koyayım.
Görüyorsun değil mi? Şöyle bir resim çekeyim bari.
Çektim.
Yok ben çekerim. Nasıl yapacağım? Oo. Vallahi çektim. Geliyor, geliyor. Bir tane resmimi çeksene. Şöyle. Ha, çekebildin mi? Şöyle çek yanına. Heh. Hah. Gel abi.
Oo, fullemişsin lan.
İyi. O resmi atmadı kim bana?
Tamam videolara da. Şimdi internet yok yani.
Ha, tamam. Bu sefer buldum. Bu bak kalın takım. Kalın takım burada şu an iş yapıyor. İnce takımla takılınca ince takım kötü oluyor. Mis.
Hepsi tuttu mu?
Yok bir tane eksik, on bir tane olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bir. on iki iğneli takım kullanıyorum. Şu an bu sıfır yirmi sekize sıfır on beş, yüz yirmi beş gram kurşun. Akıntı azaldığı için yüz yirmi beşe düştük. Normalde yüz otuz, yüz kırk, yüz elliden gidiyorduk.
Olsa gerekli mi?
Dinlene dinlene atlıyoruz.
Zaten yoruyor diyorsun.
Zaten keser birazdan.
Kesmez abi. Balık iyi yapıyor.
Sen bilirsin o zaman.
Al al sen. <laughs> Al. Ben sana söyleyeyim. Tam balık zamanı şu an, kesmez.